Çünkü dedim anne, anne dedim.
Kadir ya. Ne, ne sıkıyorsan?
Bu nedir oğlum ya? Bu nedir?
Şöyle ben gidiyorum diye bir parfümlendim falan.
Date var akşam. Senden sonra falan.
Ya boş yapma.
Boş yapma yani.
Ama bu parfümünü ilk defa alıyorum bu kokuyu ben. Şey saatini çekeceğim.
Kadir bu ne dağınıklık.
Ters ama sen saati sol mu bu?
Saat sola ne takılır aşkım?
Sol mu?
Bu sol aşkım.
<laughs> Tamam işte onu takmış.
Değil.
<laughs> Yer değiştiriyoruz abi. Gelsene aşkım yanıma.
Ha.
Böyle dur bekle. Yayına gidelim.
Ya oğlum yine ters mal mısın? Aynen mantıken hep ters olur. Benim saati ters takmam lazım.
Aha, evet onu dedim az önce.
Şimdi her şey anlamsız.